Selam, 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 selam. Ay, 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 ay. Herkese merhaba. Bir komiklik yaptım. <laughs> Şimdi ben bugün hesabımı tanıtacağım. Şöyle hemen tanıtalım. Yanlış söyledik. Hemen tanıtalım o zaman. Kameraya tükürdük. Aa. Şimdi ilk öncelikle evlerden başlayalım. <clears throat> Biliyorsunuz ki ben tüm şeylerimi sildim. YouTube'daki tüm videolarımı sildim. Malım ben çünkü. Böyle. 8'e de 7 tane evim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane evim var. Ay, çok güzel. Sonra şey de yaparız. Evimin içini teker teker göstermek mi istiyorum? Neyse, öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi size elbiselerimi göstereceğim. Böyle. Hızlandıralım bence. Evet, bunlar vardı. Şimdi Yonim'i de göstermek istiyorum. Da böyle oha la, 201 tane takipçim olmuş. Ben Beroş olmak kim ya? Cinderella da Derin Malmal Eben Dıjısla Elcos Melisa Kevinsa Pix. <laughs> O benim zaten benim eski hesabım böyle. Sonra işte Sophie, Abuziddin bunlar var işte. Evet, bugünlük bu kadar hesap tanıtma. Görüşürüz.